Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik kitabı Koza Yayınları otuz dört, otuz beş ve otuz altıncı sayfaları işleyeceğiz. Konumuz toplama ve çıkarma işlemlerinin sonuçlarını tahmin edelim. Cem altı bin yedi yüz kırk beş T L'ye motosiklet ve motosikleti kullanırken takmak zorunda olduğu için üç yüz altmış T L'ye kask alıyor. Cem'in motosiklet ve kaska toplam kaç Türk lirası ödediğini nasıl tahmin edebileceğinizi açıklayınız. altı bin yedi yüz elli artı üç yüz altmış eşittir yedi bin yüz on lira ödediğini tahmin edilmektedir. Tahmini en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin edebiliriz. Etkinliğimiz var. Uygulama basamakları sınıfınızdaki arkadaşlarınızdan biri dört, başka biri de üç basamaklı bir doğal sayı söylesin. bin dört yüz doksan altı ve beş yüz doksan sekiz. Söylenen sayıları en yakın onluğa yuvarlayınız. bin dört yüz doksan altı yuvarlayınca bin beş yüz, beş yüz doksan sekiz altı yüz. Yuvarladığınız sayıların toplamını tahmin ediniz. bin beş yüz artı altı yüz eşittir iki bin yüz. Söylenen sayıları toplayınız. Bulduğunuz toplam ile tahmininizi karşılaştırınız. bin dört yüz doksan altı artı beş yüz doksan sekiz eşittir iki bin doksan dört. bin dört yüz doksan altı bin beş yüze yuvarlanmış artı beş yüz doksan sekiz altı yüze yuvarlanmış. bin beş yüz artı altı yüz eşittir iki bin yüz. iki bin yüz eksi iki bin doksan dört eşittir altı. Tahminim altı fazladır. Söylenen sayıların toplamını tahmin ederken başka bir strateji kullanıp kullanmayacağınızı açıklayınız. En yakın yüzlüğe yuvarlanarak da sonuçlar tahmin edilebilir. Annem katılacağı bir davette giymek üzere yukarıdaki giysilerden birini almayı düşünüyor. Annem fiyatı az olan giysiyi alırsa diğer giysiden kaç Türk lirası daha az ödeyeceğini tahmin etmeye çalışıyor. Anneme nasıl yardımcı olabileceğinizi açıklayınız. dört yüz yetmiş beş, dört yüz seksen, dokuz yüz on beş, dokuz yüz yirmi, dokuz yüz yirmi eksi dört yüz seksen eşittir dört yüz kırk daha az ödeyecektir. Etkinlik, uygulama basamakları. Okul yönetimine dilekçeyle başvurarak okulunuzdaki toplam öğrenci sayısı ile beşinci sınıfta bulunan öğrencilerin sayısını öğreniniz. iki yüz kırk sekiz. Okulunuzda beşinci sınıf dışındaki sınıflarda öğrenim gören öğrencilerin sayısını tahmin ediniz. iki yüz elli. Tahmin stratejinizi açıklayınız. En yakın onluğa yuvarlanarak tahmin sağladık. Okulunuzdaki toplam öğrenci sayısı ile beşinci sınıfta bulunan öğrencilerin sayısının farkını işlem yaparak bulunuz. dokuz yüz elli eksi iki yüz elli eşittir yedi yüz. Bulduğunuz sonuç ile tahmininizi karşılaştırınız. Fark iki eksiktir.
Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Sonra işlemleri yaparak bulduğunuz sonuçları tahminlerinizle karşılaştırınız. sekiz yüz kırk üç artı seksen altı dokuz yüz yirmi dokuz, sekiz yüz kırk eksi seksen eşittir dokuz yüz yirmi. dokuz fark vardır arada tahminimizle. beş bin dört yüz seksen artı üç bin dokuz yüz yetmiş beş eşittir dokuz bin dört yüz elli beş. beş bin beş yüz artı dört bin eşittir dokuz bin beş yüz tahminimizle arada elli beş fark vardır. sekiz bin yedi yüz on dokuz eksi beş bin seksen üç eşittir üç bin altı yüz otuz altı. sekiz bin yedi yüz eksi beş bin yüz eşittir üç bin altı yüz tahmin. otuz altı fark vardır arada. iki bin yedi yüz on dört eksi dokuz yüz elli altı eşittir bin yedi yüz elli sekiz. iki bin yedi yüz eksi bin eşittir bin yedi yüz tahminimiz. elli sekiz fark vardır arada. Ayşe Hanım üç yüz kırk sekiz T L'ye elektrik süpürgesi ve dört yüz altmış iki T L'ye mini fırın aldı. Ayşe Hanım'ın almış olduğu ürünlere ödeyeceği para miktarını tahmin ediniz. Sonra problemi çözünüz. Bulduğunuz sonuçla tahmininizi karşılaştırınız. üç yüz elli artı dört yüz altmış eşittir sekiz yüz on tahmin. üç yüz kırk sekiz artı dört yüz altmış iki eşittir sekiz yüz on sonuç. Tahminimiz ve sonucumuz aynıdır. Annem fiyatı az olan giysiyi alırsa diğer giysiden kaç Türk lirası daha az ödeyeceğini tahmin etmeye çalışıyor. Anneme nasıl yardımcı olabileceğinizi açıklayınız. Ali Bey'in iki günde kaç adım yürüdüğünü tahmin ediniz. sekiz bin üç yüz yirmi beş, sekiz bin üç yüz, beş bin altı yüz on, beş bin altı yüz, sekiz yüz otuz artı beş bin altı yüz eşittir on üç bin dokuz yüz. Ali Bey'in birinci gün ve ikinci günden kaç adım fazla yürüdüğünü tahmin ediniz. sekiz bin üç yüz eksi beş bin altı yüz eşittir iki bin yedi yüz fazla yürümüştür. İşlemleri yapınız, bulduğunuz sonuçlarla tahminlerinizi karşılaştırınız. sekiz bin üç yüz yirmi beş artı beş bin altı yüz on, on üç bin dokuz yüz otuz beş, on üç bin dokuz yüz otuz beş eksi on üç bin dokuz yüz eşittir otuz beş adım gerçek sonuç fazladır. sekiz bin üç yüz yirmi beş eksi beş bin altı yüz on eşittir iki bin yedi yüz on beş. iki bin yedi yüz on beş eksi iki bin yedi yüz eşittir on beş adım gerçek sonuçtan fazladır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.